Telefonunuzun hafızası sürekli uyarı veriyorsa dolu olduğuna dair ve herhangi bir program yüklemenize izin vermiyorsa yapacağınız çok basit bir şey var. Biliyorsunuz ki yüklediğiniz programlar ön belleğinizde büyük yer kaplıyor olabilirler. Herhangi bir program yükleyerek ön bellekteki verileri silemezsiniz. Ama ben size nasıl silmeniz gerektiğini tarif etmeye çalışacağım ve hemen hemen tüm Android telefonlarda geçerli olacaktır, bilginiz olsun. Şimdi telefonunuzun ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra burada uygulamalar bölümü var. Buraya gireceksiniz. Uygulamalar bölümünde dokunmamanız gereken yerlerden birkaç tanesi bankalarınız. Bankalara hiçbir şekilde dokunmayacaksınız. Çünkü eğer bankalarda size söyleyeceğim işlemi yaparsanız bu kez sizden tekrardan giriş yapmanızı isteyecektir. Veya Instagram şifrenizi bilmiyorsanız, Facebook şifrenizi bilmiyorsanız söyleyeceğim işlemleri yapmamanıza fayda var. Ama şifrelerini biliyorsanız yaparsanız herhangi bir sorun olmaz. Sadece tekrardan giriş yapmış olursunuz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi mesela Akbank uygulamamız normalde üç yüz on bir megabayt değil ama ee, şöyle bir sorun var. üç yüz on bir megabayt Akbank uygulamasının içine giriyoruz. Burada depolama kısmı var. Depolama kısmında ise görmüş olduğunuz gibi ön bellekte beş yüz otuz iki kilobayt, veri e, seksen üç megabayt ve toplamda üç yüz on bir megabayt yapmış. Yani normalde uygulama iki yüz yirmi megabayt, iki yüz yirmi megabaytın üstü de e, sadece e, gereksiz verilerden oluşuyor sevgili dostlar. Şimdi Akbank'a dokunmayacağım ama onun haricinde mesela AliExpress. AliExpress uygulamasında görmüş olduğunuz gibi yine depolama kısmına giriyoruz. Ön bellekte üç yüz kırk altı megabaytlık yer var. Ee, yani e, gereksiz bir veri var. Aynı zamanda elli bir megabaytlık online işlemde çalıştığı için e, RAM'de sürekli olarak yer kaplamasını sağlıyor. Yani normalde uygulama iki yüz sekiz megabayt iken toplamda altı yüz altı megabayt, yani dört yüz megabaytlık gereksiz veri boştan yere hafızanı kaplamakta arkadaşlar. Bunu veriyi sil diyoruz önce. Şuradaki veriyi uçuruyor ve sadece programın kendi hafızasını almış oluyor sevgili arkadaşlar. Yine birkaç tane yapacağız yine. dört yüz megabaytlık boş yer açtık şu an. Ekstra olarak A R emoji düzenleyici var mesela. Yine buna da bakalım depolamasına. Ee, buradan da bir yirmi megabaytlık yer açtık. dört yüz yirmi megabayt etti toplamda. Yine farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Banka uygulamalarını dokunmuyoruz demiştik. Eğer kullanmadığınız mesela Chrome uygulaması varsa bunları devre dışı yapabilirsiniz. Özellikle haritalar kısmında yine aynı şekilde e, boştan yere çalışan bir e, gereksiz veri var. Onları da silebilirsiniz. Bakın Facebook uygulaması, ben şifreyi bildiğim için yapacağım. E, bir nokta on gigabaytlık bir alanda var. Ee, bunun sekiz yüz megabaytı yakını gereksiz verilerimden oluşuyor. Bunları siliyorum. Ön belleği, önce veriyi sil yapıyoruz. Veriyi sil yaptıktan sonra ön belleği temiz yapıyoruz arkadaşlar. Bu sayede şu an telefonumuzda yaklaşık bir buçuk gigabaytlık bir boş olan açmış bulunmaktayız. Yani şunu söylemek istiyorum. Şifresini bildiğiniz herhangi bir uygulamayın ön belleğini veya gereksiz verilerini silebilirsiniz. Ama şifrelerini bilmiyorsanız lütfen bunlara dokunmayın. Çünkü sizden yeniden giriş yapmanızı isteyecek ve mağdur duruma düşebilirsiniz. Ama onun haricinde oyunlarınız olur, işte harita uygulaması olur. E, atıyorum az önce göstermiş olduğum Google Chrome uygulaması falan olur. Bunlara e, yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun çıkmayacaktır sevgili arkadaşlar. Bu sayede telefonunuzda e, uygula hafızasınızı rahatlatarak, RAM, RAM harcadığınız RAM'i rahatlatarak e, telefonunuzun stabil çalışmasını sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, lütfen takip etmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki güzel videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.